Merhaba arkadaşlar. Gün geçmiyor ki gökyüzünde yeni bir hareket ortaya çıkmasın. Ancak bu gökyüzü hareketlerinden bazıları var ki insanın hayatındaki e, süreçlerin dönüm noktalarının başlangıçları ya da bitişlerini temsil ediyor. yirmi bir Mart bizim Nevruz olarak bildiğimiz bugün bu bir yıllık sürecin başlangıcı, önemsenen önemli bir gün. yirmi bir Mart İmam-ı Gazali, İbn Arabi gibi büyük mütefekkirler ve e, alimler tarafından önemsenen, dikkate alınan günler. Arabi der ki Nevruz hangi gün başlıyorsa o günün hükümleri vardır. O hükümler bir yıl boyunca geçerli olacaktır diyor. Şimdi e, o yüzden birazcık bu gün kavramlarını bilmek lazım. Saat kavramlarını bilmek, gezegen kavramlarını bilmek lazım. Ben hep söylüyorum, bakın ilk çıkarttığım kitapta Kaderinizin Kozmik Sırları, Astrolojinin Ruhsal Rehberliği dedik. Çünkü astroloji çok büyük ilahi bir hükmü, büyük ilahi bir ilimken bugün küçümsenmiş, kendince birilerinin dalga geçtiği ya da işte gün geçirdiği, eğlendiği bir eğlenceye dönüşmüş. Ancak insanların eğlenmesi, dalga geçmesi böyle yüksek bir hakikati gölgeleyemez. Ancak bu insanları mahrum bırakır. Ben elimden geldiğince bu hakikatleri dile getirmeye çalışıyorum. Şimdi bakın, önce şunu bileceğiz. Gökte yedi gezegen var ki bizim de o gezegenler vasıtasıyla bedenimizi yöneten yedi, ruhumuzun yedi yönü var. Bunun yenin yanında hani gökteki her şeyin yere inkılap etmesi hem dünya için hem de insan bedeni için ge- e, geçerli bir gerçeklik. En basitiyle arkadaşlar yedi gök katı ay feleğiyle başlayan, bizler gezegen olarak biliyoruz ancak Ay, işte Merkür, Venüs, Güneş, Mars, Jüpiter ve Satürn. Bu yedi ulvi e, gök katı aslında bizim hayatlarımızda haftanın yedi gününü yönetiyor. Şöyle söyleyelim. Pazartesi günleri Ay günüdür, Salı günleri Mars günüdür, Çarşamba günleri Merkür günüdür, Perşembe günleri Jüpiter günü, Cuma günleri Venüs, Cumartesi Satürn, Pazar Güneş günüdür. Bu gök katlarının hükümleri bugünlerde iner ve bu günler mesela işte cumartesi günü Satürn hükmünde varlığını sürdürür anlamına geliyor. Şimdi bu noktada yeni aylar, dolunaylar ve tabii ki Nevruz gibi bir e, sistemi yeniden başlaması ki Nevruz yirmi bir Mart, ben Güneş'in sıfır sıfır derece Koç burcunda olduğu ana denk getirdim. yirmi Mart e, on iki sıfır ikiye denk geliyor. Yani bu her daim aynı şekilde olmuyor arkadaşlar. Şimdi özellikle ilahi yaratılışta o levh-i mahfuzdaki bilgiler on iki vali dediğimiz on iki burçlar aracılığıyla yeryüzüne intikal ediyor. Bunlar bizim en basit bildiğimiz isimleriyle Koç burcuyla başlayan, Balık burcuyla biten o on iki burç arkadaşlar. Şimdi o yüzden Nevruz dediğimiz yeni başlangıç, baharın başlangıcı.
yirmi bir Mart olarak kabul ettiğimiz bu süreç aslında Koç burcuyla o ilahi hüküm, o levh-i mahfuzdan gelen bilgiyle birlikte yeni bir alanın başlaması anlamına geliyor. Şimdi yirmi bir Mart'a baktığımızda, e, aslında bu Cuma gününe denk geliyor. Ancak Koç burcunun sıfır derecesine baktığımızda o yirmi Mart'a denk geliyor. Şimdi özellikle geçtiğimiz yıl var olan hüküm devam edecek ancak Cuma gününün hükmünden bahsedeceğiz. Venüs gününün hükmünden bahsedeceğiz. Bakın Cuma günü Venüs gezegenin hükmü altında işliyor. Ne demek bu? Venüs hangi anlama geliyorsa, Venüs ikili ilişkiler, Venüs ticaret, evlilik, ayrılık, ortaklıklar, ortaklarınızla olan münasebetiniz, iki kişi arasındaki uyum, ahenk ya da tam tersi, kaos, karmaşa. Ki terazi her daim karşıyı dikkate alıp orta yol bulma, diplomasi doğrultusunda, e, insanı harekete geçirir. Şimdi Cuma günü başka bir bilgiyle Cuma günü yorumlayacağım. İnsanın yaratıldığı gün, Başak Burcu'nun günü. Burada insan Başak Burcu'nda yaratılmıştır. Bu da Cuma gününe denk gelmiştir. O zaman ne dikkatimizi çekiyor bizim? Başak Burcu olduğu için hastalıklara dikkatimizi çekiyor. Başak Burcu günlük hayatın düzeni, iş hayatının düzeni, iş ortamı demek. Düzen, tertip, intizam demek. Bir düzeni, bir tertibi sürdürmek demek somut planda. Ama somut planda da bedensel hastalıklar, e, anlamına da geliyor, e, Başak Burcu. Başak Burcu'nun tam karşısında kim var arkadaşlar? Balık Burcu var. Şimdi o da şifa anlamına geliyor ama Başak Burcu da özellikle maddi planda şifa anlamına da tabii ki gelir. Ben hep öyle yorumlarım. Ee, sadece hastalık olarak yorumlamam. Aynı zamanda şifalanma, iyileşme ama somut planda iyileşmenin de göstergeleridir. Şimdi burada hem Arabi Cuma günü ile başlayan Nevruz'dan nasıl etkiler olduğunu. Burada bu videoda arkadaşlar iki bilgiyi birden vereceğim. Bir, benim yirmi bir Mart'ın Cuma'ya denk gelmesi yorumumu. Bir de Arabi'nin Nevruz yani yirmi bir Mart Cuma'ya geldiğinde bir yıllık süreçte ne, neler olabileceğini söylediğine dair bilgisini vereceğim. Şimdi Arabi'nin kitabı da Arabi diyor ki Cuma günü eğer Nevruz olursa bu sene fırtına, şiddetli rüzgarlar senesidir. Birçok yıldızların düştüğü görülür. Özellikle bunların etkisi yöneticiler, işte padişahlar, krallar ya da devlet yöneticileri bugün itibariyle bunların etkisi görülür. Yani bu şunu söylemek istiyor aslında. İşte devlet yöneticileri içinde ölenler olur ya da öldürülenler olur. Hani o büyük kuyruklu yıldızların ya da yıldızların düşmesi anlamına geliyor. Yıldızlardan kastımız, e, Venüs günü olduğu için tabii ki yine sanatla ilgili, artistik yeteneklerini ortaya koymuş büyük sanatçılardan da bahsedebiliriz. Zaten bakın bu geçtiğimiz yıl Bütün bunlara şahit olduk, öyle değil mi? Esad'ın devrilmesi, birçok sanatçının, bilinen sanatçının vefat etmesi. Bütün bunlar bu yılla da damgasını vuracak e, konular. Şimdi Arabi diyor ki tabii ki bu sene arpa pahalılaşır diyor. Arpadan kastımız bizim e, günümüze bunu uyarlarsak ekmek demek arkadaşlar. Daha çok diyebiliriz. Ancak bunun yanında hayvanlar iyi verim verir. Süt, yoğurt, peynir bunlar çoğalır. Bu yönüyle güzel bir haber. E, deve ve koyunlarda artış gözükür ki biliyorsunuz şu gün itibariyle bütün her şeyin azaldığı bir sürecin içindeyiz. Bunların hepsinin çoğalacağından bahsediyor. Hayvanlar ve hayvansal gıdaların artacağından, çoğalacağından bahsediyor. Ancak rüzgarların artacağını söylüyor ve diyor ki bela ve hastalıklar görülür bu dönemde. Arkadaşlar zaten Güney düğüm Başak Burcu'na geçmişti. Bununla ilgili bir video yayınladık. Bir buçuk yıllık bir süreç başladı demiştik. Güney düğüm Başak, Kuzey düğüm Balık'taydı. Ne demiştik biz? Başak olmayı bırakacağız. Kontrolcülüğü, her şeye aşırı analiz yapmayı, mükemmel olma çabasını bırakacağız. Bir şeyler bu kadar dert etmeyi, vesveseyi bırakacağız. Daha çok büyük resme odaklanacağız, ilahi planı göreceğiz. Bu maddeden, bu dünyadan ibaret olmadığımızı bileceğiz ki bu süreci rahat atlatalım dedik. Bakın o güney düğüm Başak, yani hastalıkları bize çekebilecek olan o enerjinin yanına bir yirmi bir Mart'la birlikte bir enerji daha geliyor arkadaşlar. E, nitekim ne dedik? yirmi bir Mart Cuma'ya denk geliyor. Cuma da aslında insanın yaratıldığı Başak Burcu. Hepsi bakın birbiriyle örtüşük ve burada ne var biliyor musunuz? Hepsi insan altıncı gün yaratılıyor. Başak Burcu Zodyak'ta altıncı burç. Ayrıca bu yirmi bir Mart'taki süreçte, yani Güneş'in sıfır derece Koç olduğu bir süreçte Ay altı derece Yay burcunda. Bakın hayatta tesadüf diye bir şey olamaz. Böyle bir tesadüf hiç olamaz. Burada bir altı rakamının baskınlığını görüyoruz. altıncı günde yaratılış, sistem altı günde yaratıldı. Değil mi? Allah'ın beyanıyla biliyoruz biz bunu. altıncı gün insan yaratıldı. Sistemde altı gün Cuma gününe denk geliyor. Venüs günü ve burada Ay altıncı derecede Yay burcunda. altı arkadaşlar somutta tamlık demek aslında. Yine somut plan demek. E, hatta ayın denk geldiği menzili burada kendi kitabımdan okuyacağım sizlere ama öncelikle Arabi'nin dediklerine bakalım. yirmi bir Mart Cuma'ya denk geldiğinde şiddetli yağmurlar, bu sene içinde çok kişi ölür diyor. Boğaz ve sırt ağrıları baş gösterir. Hani hastalık var ama bunlar özellikle boğaz ve sırt ağrıları. Kuru rüzgarlar eser. Bunun yanında bir önceki yıl için Arabi Şam'daki kaosun, karmaşanın biteceğinden bahsediyordu. Burada da dikkate almıyordum ben. Hani e, sonuçta bunlar genel bilgi veriyor diye. Ama bu isabet eden bilgiden sonra Şam'da bir emir tayin edilir. Bu emir önceden e, Hazreti Peygamber'in bulunduğu Medine'ye varır, orayı harap eder. Fakat ora halkı bu emire karşı galip gelir. Böyle bir karmaşadan da bahsediyor. Yani diyor ki yirmi bir Mart Cuma'ya denk gelirse Şam'ın yeni tayin edilen emiri Medine'ye yürür. Ancak galip gelemez, mağlup olur diyor. Bunların hepsini yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Bunun yanında e, özellikle Mekke, Kabe'nin olduğu yerlerde çiçek hastalığının baş göstermesinden e, bahsediyor Arabi. Ancak şunu söylüyor, bu senenin sonu başından daha hayırlıdır. Senenin geneli zorludur, sıkıntılıdır. Ay ve güneş tutulmaları, şiddetli rüzgarlar, şiddetli olaylarla geçen, kralların ve yöneticilerin öldüğü ya da öldürüldüğü bir süreç. Ancak sonun iyi biteceği, bu yılın e, sonun hayırla biteceğini söylüyor. Hatta bu sene içinde gökte birçok kuyruklu yıldız görülür deyip Allah en iyisini bilir deyip bırakıyor. Bunlar e, arkadaşlar hani Arabi'nin kehanetleri falan diye bazı kişiler çıkıp hani bunu e, deklare ediyor ya. Kehanetten öte bu şey gibi düşünün. Hani e, yazın havanın ısınmasını beklemek, kışın e, daha çok kar ve yağmur e, yağmasını beklemek gibi. Çünkü sistemin kendine ait bir şeyi var, e, enerjisi var. İşte bahardan sonra yazın gelmesiyle güneş ışığının dünyaya denk geldiği açılar değiştikçe ne oluyor? Biz burada daha sıcak bir hayatı yaşıyoruz ya da daha soğuk bir hayatı yaşıyoruz. O yüzden lütfen bütün bu bilgileri bu kafayla değerlendirin. Yani burada bir kehanetten öte aslında sistemde var olan bir bilginin işleyiş şekli anlatılıyor. Burada da deniyor ki işte Venüs günü, Venüs gününün konuları ortaya çıkar e, ve Cuma gününün konuları ortaya çıkar. İnsana dair birçok şey yaşanır. Başak Burcu konuları ortaya çıkar. Hastalıklarla ilgili, özellikle sırt, boğaz hastalıklarıyla ilgili ve Mekke bölgesinde belki işte o aşağı Orta Doğu kısmında çiçekle ilgili konular ortaya çıkabilir. Ancak kralların, işte yöneticilerin ölmesinden, öldürülmesinden, kuyruklu yıldızların görülmesinden, belki bununla ilgili korkulardan, şiddetli ve e, kuru rüzgarlardan bahsediyor Arabi. Nevruz e, Cuma'ya denk gelirse. Ancak bu yoruma şunu eklemek istiyorum ben. Ve bunlar şöyle bir şey değil arkadaşlar. Yani nasıl ki biz yazın havalar çok sıcak olduğunda soğuk klimayı açıp bunun önüne geçebiliyoruz, değil mi? Ya da kışın hava çok soğuk olduğunda işte üzerimize daha kalın giyinip evimizde sobamızı yakıp oturabiliyoruz. Bunlar öyle hükümler, ilahi hükümler her daim inecek. Ancak senin nasıl bir tavırda, nasıl bir tarzda bulunduğun bu ilahi hükmün sende nasıl bir surette bürüneceğini gösterecek. Yani sen nasıl etkileneceksin? Ona bakacağız. O yüzden bu anlatılanlar bir şeyleri korkutmak değil, bir konudan bilgi sahibi olmak. Bir hava durumu gibi düşünün bunu yani. İşte ne deniyor? Yarın güneşli bir gün ya da yarın yağmurlu bir gün. Şemsiyenizi alın ya da işte daha sıkı giyinin. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Beni böyle dinleyin en azından ama diğer bu bilgileri paylaşan kişileri de böyle dinleyebilirsiniz. E çünkü Allah'ın ayeti var. Hiçbir zaman zulmetmediğini, insanların ancak kendilerine zulmedebileceğini söylüyor. E, o yüzden biz de ne yapacağız? Tavrımızı, tarzımızı alacağız. Diyeceksiniz ki Emine Hanım, böyle olaylar, hadiseler olurken, hatta Arabi e, demeyi unuttum arkadaşlar. Bir de çekirge felaketinden de bahsediyor yine Mekke taraflarında o aşağı Orta Doğu kısmında bir çekirge felaketinden de bahsediyor. Deyip şimdi özellikle ben yirminci menzile denk gelen sıfır derece Koç burcunun hükmüne bakmak istiyorum. Bakın yirminci menzilde şöyle bir hüküm var. Allah'ın Muhyi ismi, ihya eden demek, hayat veren, canlandıran, dirilten anlamlarına gelen ismi. Bu ismin hükmünün olduğu bir yer ve e, Allah'ın su feleğini yarattığı menzil burası. Yani bu aslında kuru rüzgarlar falan dedik ama su konuları. Ee, burada tabii ki suyun çok yoğun olması yoğun yağışların olacağı anlamına da gelebilirken kuraklık anlamına da gelebilir arkadaşlar burada. Bunun yanında burada amaçlanan hedefe ulaşma, bir konuya yönelme ve yoğunlaşma, birlik olma, tutkuyla istediğini elde etme enerjileri söz konusu. Bu süreç bizi böyle bir e, şekle büründürecek diyelim. Birlik olma, işte istek ve arzularınıza dört elle sarılıp bu doğrultuda atılması gereken adımları atma doğrultusunda bizi odaklayacak şahsi hayatlarımızda. Ancak Yay burcu hükmü var burada. Bu Yay burcunun da birazcık hem dışa dönük o yoğun enerjisinden dolayı başladığınız işlerde kolaylıkla dağılabilirsiniz, kafanız dağılabilir. E buna dikkat etmek lazım. Sürekli yön değiştirmek isteyebilirsiniz. Bugün bu doğru gelir, yarın yanlış gelir. E, o yüzden burada istikamet üzere hareket etmekte zorlanabilirsiniz. Yayın verdiği bu yoğun enerjiyle birlikte. Size tavsiyem üzerimize düşen ne? Hedefleriniz, arzularınız, istekleriniz doğrultusunda istikrarlı olarak atılması gereken adımları atın, e, tedbirlerinizi alın ve gerçekten bakın ateş elementin çok yoğun olduğu bu süreçte bu elementleri dengelemenin en temel noktası kişisel şahsi egoların bir duruşa sahip olması artık. Benim bir duruşum var, bir halim, bir tavrım var. Evet, prensiplerim var. Ancak bu katı ya da sabit olmak anlamına gelmiyor. Çünkü bu süreçte biz ego sahibi olacağız, bir duruşa sahip olacağız derken çok da katı şahsiyetlere dönüştük. Bakın bu da kuruluğu arttırır. Allah muhafaza yangınlardan bahsediyoruz. Eğer çok rüzgar varsa ve şu anda ateş elementi bu kadar yoğunsa bu yazın özellikle havalar ısındığında yine yoğun orman yangınları ya da işte başka her türlü yangın anlamına gelebilir. Çünkü yoğun bir manyetik alanın olduğu alana geçeceğiz. Hani e, daha önceki videoda bahsettik bundan. O yüzden bütün bunları bence oturup peş peşe izleyin. Yapılması gereken kendi alanında dengelenmek. Ancak bunu yaparken de ben böyleyim kardeşim deyip efelenmekten bahsetmiyorum. Çünkü o efelenenler kızgınlık, öfkeyle karşıya satışıp kavga edenler aslında özgüvensizliğin göstergesidir o. Özdeğersizliğin göstergesidir. Kendinden emin olamamanın göstergesidir. Biz kendimizden emin olacağız. Attığımız adımları bileceğiz, muhakeme edeceğiz. Bunu yaparken karşıyı dikkate alacağız ki gelen faydayı görelim ya da gelen zararı görelim. Bu bizim için önemli.
Bir de kendi istikametimizde ilerlerken de bu kadar karmaşanın ya da hengamenin olduğu bir süreçte dikkatimizin ya da odağımızın kaydığı alanda tekrar kendimize çeki düzen vereceğiz. Ama bütün bunları yaparken yumuşak olmak, esnek olmak, ahenkli olmak, uyumlu olmak, prensipli olmak ama yeri geldiğinde o prensibi yumuşatabilmek. Ee, bakın insanoğlunun en temel yaratılışındaki en temel mayası bütün alemle birlikte kamil olması, yani tekamül etmesi, hep ilerlemesi, hiç yerinde durmaması. Siz evinizde sabit yirmi yıldır aynı şekilde yaşıyor gibi gözükseniz de bu sabitlik eminim başınıza birçok sıkıntıyı getirmiştir. Çünkü insan yerinde duramaz. Fıtratında bu yok. O yüzden de sistem diyor ki evet hareket et, aksiyon al. Bunu yaparken kendine güven. E, çünkü her şey sana bağlı. Ancak içinde bulunduğun alemi de dikkate al deyip bir dengeye geçmemizi istiyor sistem. En azından böyle bir sistemin içine giriyoruz şu anda arkadaşlar. Bunu yapanlar hayatlarında belki olmadık yükselişler yaşayacaklar. Çünkü ateş dediğiniz alana yükselmek de var. O şahsiyetlerin büyümesi de var. Bunlar bizim seçimlerimize kalacak. Hareket ve aksiyon alma şeklimize kalacak. O uyuşuklukları, tembellikleri, bir şeyleri kopya edip e, kes yapıştır yapmayı bırakıp kendi özümüzle neyi ortaya koyacaksak o konuda harekete geçme zamanı diyorum ben arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.